Bu hafta neredeyse yayınlarımızı eksik bıraktık. Ama anlayışlı karşılayacağınızı umuyoruz. <clears throat> Gönüllü arkadaşlarımız geldiler. Buradaki <clears throat> inşaatta çalışıyorlar şu an. Herkes küreğin bir ucundan tuttular. Hep beraber birlikte.
Hocam bir kolay gelsin alırız yani.
Yani hadi kolay gelsin arkadaşlar. <clears throat> Evet. Yoruldunuz mu?
Hocam taş taşıyoruz taş.
Vallahi yorulduk hocam ya. Yorulduk. Dünden beri taş taşıyoruz.
Yani taş taşıdık kelimesi gerçekten oluşuyor.
Gerçek.
Evet arkadaşlar, 3 günlük büyük bir maraton, evin girişi. Önümüzdeki hafta hazırlanmaya çalışacak. Buradan üst kata çıkıyoruz. Haziran'a yetiştireceğiz. Haziran'da burada ağırlayacağız herkesi. Burası üst kat. Üst katın manzarası. Evet arkadaşlar. Burada aşağıda çalışıyor herkes. Büyük bir hızla. Şuraya bir kamera yaptık. Şuradaki bungalovumuz var. Ormanın tam orta kısmında kule şeklinde tamamen yardıma gelen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta burası tamamlanmış olacak. Hep beraber inşaatlar bugün pazar diye kapattılar. <clears throat> Şimdi size bahsedeceğim konu bağlarımızla ilgili. Hani insan bu dünyada görünmeyen bağlarıyla bağlantılıdır. Hani <clears throat> sizlerin görünmeyen bir sürü ipiniz var. Ve bu ipler çocukluğunuzda size bağlanmıştır. Hani nasıl ki bir kukla Sizle beraber hani kukla hareket ediyorsa siz de aynı şekilde aynı kukla şeklinde hareket edersiniz. Bu hareket önce aile tarafından ipler bağlanır. Hani aile tarafından bağlanmış olan bu ipler işte size verilmiş isimden tut, bulunduğun ülke, bulunduğun şehir, bulunduğun alan, bunlar hep bir senin bir bağındır. Sen sadece yer çekimine bağlı olduğunu zannedersin. Halbuki senin o kadar çok fazla bağlantın vardır ki <clears throat> şimdi mesela dün bir köpeğimiz var bizim, işte yoldan aldık, burada eğitmeye çalışıyoruz. Fakat köpek daha yeni 2-3 aylık olduğu için <clears throat> özgür olmak istiyor. Yani nefsi emmare. Yani işte her yeri deşelemek istiyor, işte tuvaletini her yere yapmak istiyor falan. Ve ben bunu tuttum. Bunu tuttum. Şey yaptım. Bir ipe bağladım ve hani kapının önüne bağladım. O arada Ayşenur başladı üngür üngür ağlamaya. Dedim ya bak, bu nefsi emmare. Ben bunu bağlayacağım ki yani her hareketini yapmasın. Yok dedi, köpeğin bağlantısı için ağlamıyorum ben hani. Ne için? Kendimdeki bağlantıları fark ettiğim için ağlamaya başladım. Yani o anda ondaki aydınlanma, benim dedi, sen dedi köpeğin boynuna bir tane ip bağladın ve hareket etmesini engelledin. Benim boynuma kaç tane ip bağlandı, onun için ağlıyorum dedi. Yani çok doğru bir şey söylüyor. Yani senin kaç tane bağın var? Hani parasal bağların, işte evlilik bağların, aile bağların, hani deriz yani aile bağları falan. Yani sana bugüne kadar öğrenmiş olduğun dinsel bağlantılar. Yani <clears throat> bak yanlış yaparsan cehenneme girersin, doğru yaparsan gibi sürekli senin bir sürü bağlantın var. Yani senin sadece boynundan ip geçirilmedi. Aynı şekilde kollarından, ellerinden, ayaklarından da ip geçirildi. Yani sen zannediyorsun ki ben hareket ediyorum. Hayır. Sen bugüne kadar öğrenmiş olduğun, sana öğretilmiş olduğun bilgilerle hareket ediyorsun.
Öyle bir imkanın yok. Ve Ayşenur'u durdurum, yani bak diyorum Ayşe, yok hocam diyor. Yani ben bugüne kadar o kadar çok bağlarım varmış ki diyor. Sadece o köpeğin diyor boynuna o ipi bağladın ya diyor. Kendi bağlarımı fark ettim diyor. Aydınlanma böyle bir şey yani. İnsanlarda aydınlanma dediğimiz kısım tamamen aydınlanma işte bir köpeğin <clears throat> bağlantısını yaptığında, hani bir köpeğin boynuna ipi bağladığında kendini fark etmektir. Yani hakikate ermek. Biz diyoruz ki yok canım özgürüz falan. Yani özgür falan değilsin. Ve bugüne kadar da özgür olmadın. Yani özgürlüğün senin yani işe gidip gelmek ya da akşamları gidip istediğim yere gidiyorum, özgürüm. Hayır. Seni bağlayan duygular, düşünceler, öğretilen bilgiler, bunların hepsi senin bağların. Sen başkaları tarafından yönetilen, iplerle yönetilen insanlarsın. İşte Ayşenur gibi o bir köpeğin <clears throat> boynuna ipi bağlayınca kendi bağlarını fark eden insanlar gibi olmak lazım. Yani ya Rabbim, ben bu dünyada ne kadar çok ip bağlamışlar bana. Bunlardan özgürleştirmek için Peygamber Efendimiz ne kadar mücadele etmiş. Kölelik, sen köle olarak doğmadın ama sonradan köleleştirildin. Sen sonradan her şey sana yüklendi bu bilgiler. Sonradan sana bu bağlar bağlandı. Ve her bir bağ bağlandığında <clears throat> sen kendi benliğinden vazgeçtin. Kendini aramaktan vazgeçtin. Arkadaşlar, insan bu dünyaya kendini bulmaya ve kendini tanımaya geldi. Kendini bilmeye geldi. Bu yüzden küçücük bir şeyden bile uyanış yaşayabilmek. Ben 100 defa söylüyorum. Diyorum ki hani siz başkalarının kölelerisiniz. Anneleriniz de başkalarının köleleriydi. Yani siz hayatınız boyunca hep başkalarına köle olarak yaşadınız. Yani ama siz kendinizi zannettiniz ki özgürsünüz. Hani hiç özgür falan değilsiniz. Hayatınız boyunca özgür olmadınız. Özgürlüğü bir defa tatsanız <laughs> Şimdi ben burada kara sinekleri gördüm üstünde. İşte bir yaban hayvanı pislemiş. Biraz evvel de yemekte bunu anlattım. <clears throat> Sinek pisliğe koyar şeylerin, çocuklarını, tohumlarını. Sinek pisliğe koyar ama arı bala koyar çocuğunu. Yani sen çocuğunu ya pisliğe koyacaksın ya balın içine koyacaksın. Bunları anlamak, doğayı anlamak, bunlar erenlerin, evliyaların işiydi. Hani bir pislik gördüğün zaman hemen üzerini kapat. Sinekler orada yavru yapar. Yavrularını orada çoğaltır. Ama sen çocuğunu bala koyarsan oradan da arı, yani tertemiz bir hayvan üretirsin. Dünyada her şey sana ibret olsun diye yaratıldı. Hani sen boşu boş, seni diyor başıboş bırakmadık ki diyor yani ya seni dünyaya başıboş gönderdik. Ne yaparsan yap, ye iç, araba al, ev al, işte bu dünyanın keyfini çıkar diye <clears throat> göndermedik ki diyor. Yani sizleri diyor bu alemde şuradan yeni yapılan salonu da göstereyim. Sizleri diyor bu alemde eğitmek için gönderdik. Hayatı öğrenmeniz için gönderdik. Yani maalesef <clears throat> biz çocuğumuzu nerede büyütüyoruz? Bir sinek gibi mi büyütüyoruz? Bir bal gibi mi büyütüyoruz? Bir arı, bizim çocuğumuz bir arı mı olacak? Ne deriz arıya? Arı gibi çalışkan. Hiç sineğin çalıştığını gördünüz mü? Pislikle beslenir. Hiçbir zaman hayatı boyunca sinek böyle gideyim de bir bal yapayım falan. Hayır, nerede bir pislik var, nerede bir çöp var, nerede bir şey var. Oradan beslenir, bedava beslenir ve çocuklarını da gene çöplükte ya da pislikte çoğaltır. Yani insan dünyada iki çeşittir. Ya sinektir ya arıdır. Ya arı gibi çalışkandır, Allah'a hizmet eder, bal üretir ve hani şifa üretir <clears throat> ya da sinektir. Yani bunlara sen karar vereceksin.
Evet, geçen sene sebzelerin olduğu alana yaptık. Şöyle yapalım. Geçen seneki sebzelerin ekildiği alan. Burası da zaten bizim eski yerimiz. Eski binamız. Ama bu salon hem insanların rahatça kalabileceği bir alan yaratmaya çalıştık. Bunlar hep sizlerin sayesinde oldu. Yani benimle alakası yok. Yani ben yaptım diyemiyorum. Benim de diyemiyorum zaten. Bunların tamamı yine sizin eseriniz, sizlerin uğraşılarınız. Burada herkes geldi yardım etmeye. İnşallah önümüzdeki <clears throat> haftada bitirmeye çalışacağız. Evet, devam edeyim anlatmaya. Burada olmak, sessiz, sakin, doğanın içinde olmak, yani sesten, her şeyden uzak olabilmek. Hayatı, yani buranın gündüzü çok güzeldir. Böyle ormanlar, dağlar, şöyle bütün ovayı buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani şu geçen seneki salonumuz, bungalov. Yani bu bizim taş evimiz, aynı zamanda açık mutfağımız. Şurası da artık ağaçların arasından görünüyor. Burası da yeni binamız. <clears throat> Şimdi insanlar tefekkür etmedikçe, düşünmedikçe, akletmedikçe, hani siz akletmez misiniz diyor. Hani bu sene işte meyvelerimiz, inşallah çıkacak meyvelerimiz, elmalarımız falan. Bunların hepsi gelen arkadaşlarımız yiyebilir. Benim diye hiçbir şey yoktur. Hani derler ya böyle malın mülkü vardır. Mülk Allah'ındır yani. Burada işte esas mülk Allah'ındır. Yani benlik Allah'ın dağı yani. Hani buraya bir tapu çıktı diye benim diyemem ki. Ölüp gideceğim, burası kim bilir kim yiyecek buradaki yemekleri, içecekleri. Yani <clears throat> şimdi bağlarınızdan kurtulmadıkça, Bağlarınızdan teker teker o fark edip onlardan uzaklaşmadıkça bu dünyada kukla olarak yaşamaya devam edersiniz ve kukla olarak ölürsünüz. Sorusu olan var mı bakayım bir. Arkadaşlar gece gündüz çalışıyoruz. Hayat Akademi Almanya'dan selamlar demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Filiz'den selamlar, teşekkür ediyoruz. Geçen sene bitki etkimiz, evet doğru. Evet. Şimdi ekip çalışıyor da hem onları da canlı yayına almış oldum. Şöyle bir giriş yapalım. Burada Aşram Evi yazısını göreceksiniz. Aşram Evi yazısı. Şöyle. Orası 6 metre yüksekliğinde, yani normalde ağacın ama yerden 10-13 metre yüksekliğinde, hani alt zeminle bağlantılı 13 metre yüksekliğinde meditasyon platformu var yukarıda. Ağacın üzerinde. Hepsi kendiliğinden oldu. <laughs> İnanın bana ben bir şey yapmadım. Hani <clears throat> Ödemiş Gölcük Subatan Yaylası. Burası Ödemiş Gölcük Subatan Yaylası. <clears throat> Evet. Buradan böyle bir giriş yapıyoruz. Pazartesi derslerimizde sürekli bunu anlatıyoruz. Yani bağlarınızdan kurtulun. Nasıl kurtulacağınızı anlatıyoruz. Bunlar kendiliğinden, biz ekmedik bunları. Bunlar kendiliğinden, buna endemik bitki örtüsü deniyor. Arılar çok seviyor bu örtüyü. Yani şu burada lüzumsuz. Şunu alalım. Bu, bak arı geldi. Arıyı görüyor musun? Bunlar da gene kendiliğinden buranın kendi yerel bitki örtüleri. Arkadaşlar doğayı ellemediğiniz zaman doğa kendisi inanılmaz canlıdır. Hani mesela herkes burada 150 metreden falan karşı dağlarda su çıkarıyor. Bakın bizim suyumuz, hani <clears throat> görüyor musunuz suyu? Yani 24 saat bu su devamlı akıyor. Yani burada bir kaynağımız var.
Size bir tane daha çok güzel, geçen sene kullandığımız içme suyu kaynağını göstereyim. Onu da şöyle yaptım. <clears throat> Bakın, bu da gene geçen sene sonuna kadar, Eylül sonuna kadar bu pınarımız aktı. Bu <clears throat> burada 3 tane pınarımız var. Bu 3 tane pınar mola mı verdiniz?
Yok yok.
Ayakkabı.
Giyeceğim. İş kazası olabilir.
Burada tamamen açık mutfak kahvaltılarımızı burada yapıyoruz. Öğleden sonra gözleme yapılacak. Yani daha yerleşmedik. Yani hazırlıklarımız inşaat bittikten sonra, çünkü burası bizim geçen seneki alanımız. Ahmet merhaba. Bu benim en küçük çırağım. Koşarak geliyor yardım etmeye. <clears throat> Bir de geçen anlattım. Bizim yoldan almıştık ve Ahmet al kucağına. Yoldan almıştık. Ne kadar büyüdü bak. Artık bize alıştı. Bu üçüncü günü gece rahat uyuyor. Hiç ağlamıyor. Bizimle beraber yemek yiyor. Gelenler mama falan getirmiş ama mama yemiyor. Yemek, biz buradaki yemeklere alıştırdık. Yemeği daha çok seviyor. Hani çünkü sokakta yetiştiği için. Burası bizim eski eski binamız.
Sürme.
<clears throat> Evet, burada usta oturuyor. Hani bu bölge ustanın bölgesi. Dutlarımız olmak üzere. Yani dutlarımız da hazır. Yani daha vakti var. Kirazlarımız olmak üzere. Yani onlar da hani Haziran'ın, eskiden Haziran 15'inde olurdu ama bu sene çok erken oldu. Bütün şeyler. Buralara çiçekleri ekiyoruz. Ben size kirazın tanelerini göstermek istiyorum. Bakın sevgi dolu ya, bakın. Hani burada hani küçücük bir ağaçta kaç tane kiraz var yani. Yani kimler yiyecek? Yani <laughs> biz her zaman şunu söylüyoruz.
Gel.
Bizim hayatımızda yarım kilo kiraz aldığımız zaman Yarım kilo kiraz aldığımız zaman nefsimizi köreltiyoruz. Yani ben hani yarım kilo kiraz mı yiyorum ama bunları diyorum ki Allah'ım kimler yiyecek? Hani insanlar gelse hep beraber yesek, paylaşsak. Yani her gelen yiyecek içeceğiyle geliyor. Yapmayın ya, burası doldu diyorum. Getirmeyin fazla. Yok hocam boş gelmeyelim diye doldurup doldurup geliyorlar. Ben de hepinizi seviyorum. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım. Varlıklı ve zengin olalım. Rabbimize yarayan insanlardan olalım. Arı gibi olalım, sinek gibi olmayalım. Çocuklarımızı arı kovanında büyütelim, pislik yuvasında büyütmeyelim. Sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Hoşça kalın.